Bugün yine uzun bir aradan sonra geçtiğimiz altı ayda neler yaptığımızı, hatta geçtiğimiz yıl neler yaptığımızı, gelecekte neler yapacağımızı konuşacağımız yine bir sabah bugün. Geleceği şekillendiren çözümlerimizle e, müşteri deneyiminde referans olmak, referans noktası olmak diye bir vizyonla hareket ediyoruz. Ve iki bin yirmi dört yılı başında da e, dünya çapında rekabette en belirleyici olan e, faktörü, yani deneyimi odağımıza alarak iyi hissettiren deneyimler yaşatmayı hedefledik. Bu noktada da stratejimizi hissedarlarımıza, çalışanlarımıza ve müşterilerimize en iyi deneyimi yaşatacağız. Operasyonel mükemmellik oluşturacağız. Yeni nesil teknolojilere yatırım yapacağız. Etkin insan kaynakları e, vizyonuna sahip olacağız. Sürdürülebilir bir kârlılık ve sosyal sorumluluk projelerimizde de topluma fayda sağlayacağız diye yola çıkmıştık. on yedi tane müşteri kazandık iki bin yirmi dört yılında. Bu müşterileri burada görüyorsunuz. Hepiniz de zaten biliyorsunuz. Hizmet veriyorsunuz bazılarına da. Bunun dışında iki bin yirmi dört yılında neler yaptık? Ee, Dönence diye bir uygulamayı hayatımıza aldık. iki bin yirmi dördün bence ürünü Dönence. Tabii ki teknolojiden geri kalmadık. Robi ile süreç optimizasyonları yaptık. Robi bizim şirketimizin robotu biliyorsunuz. Bununla da e, şöyle söyleyeyim size, yaptığımız e, içerikler e, çok fazla görünmese de otuzun üzerinde sürecimizi e, sadeleştirdik ve bunları robotla yapar hale getirdik. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz otuz dört kişilik işimizi artık biz robotlarla yapıyoruz. İnsan kaynakları tarafından neler yaptık? İnsan kaynakları açısından da yine çok yoğun bir yıl geçti. Ee, burada övünerek söylediğimiz iyi bir mola uygulamaları var. Harika bir e, etkinlikti bu insan kaynaklarımızın planladığı ve yapmaya devam ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Çok büyük bir operasyonumuz var. on altı binin üzerinde çalışanımız var. Türkiye'nin yirmi ilindeyiz. Hatta outsource vendorlarımızı da sayarsak e, yaklaşık otuz lokasyondayız. E, biz Türk Telekom'da tüm K P I'larımızı yüzde yüze varan e, yaklaşımlarla gerçekleştirdik. Hatta yüzde yüzün üzerine çıktık diyebilirim. iki bin yirmi beş vizyon odaklarımıza artık geçebiliriz isterseniz. Çünkü burada da anlatacağımız çok güzel şeyler var. Ee, öncelikle odak alanlarımız bilgi teknoloji tarafından başlayalım. Burada AssisTT'i farklılaştıracak uygulamalar yapacağız. Yine çalışan deneyimi en önemli e, önceliğimiz ve ChatGPT var. Neden AssistGPT olmasın dedik? Assist Chatbot'unu AssistGPT olarak hayata geçireceğiz. Türk Telekom operasyonlarında robotik süreçleri arttıracağız. Burada dedim ya yirmi dört tane projede robotik süreçleri kullanıyoruz. Bunların sayısını ellilere çıkartacağız. Bakın iki bin yirmi dört yılı çok zor bir yıldı ama çok şükür e, verdiğimiz emeklerin karşılığını aldık.
Küçülmek bir yana büyüdük arkadaşlar. E, AssisTT olarak geliştik, kendimizi geliştirdik. Çok emek verdik, çok uğraştık. Ama AssisTT olarak da iyi bir yıl geçirdik diyebilirim size. Şimdi yeni bir sloganımız var. Memnuniyetle. Destek almanın en büyük ödülü bir gülümseme ise memnuniyetle diyoruz. Hepinize tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çok iyi bir iki bin yirmi beş olacak. Çok başarılı olacağız. Ve eminim Temmuz ayında tekrar sizlerle buraya geldiğimizde ilk yarıda çok başarılı bir dönem geçirdiğimizi, ikinci yıl daha da başarılı olacağımızı konuşacağız. Ve yılı harika şekilde kapatacağız. Görüşmek üzere. Saygıyla, sevgiyle kalın. Ailelerinize saygılarımı, sevgilerimi iletin lütfen.